Lan! Kurban oldum. Ne yaptın? Dalağını çırptın. Şimdi ne yapacağız? Seninle 5 tane soru çözeceğiz. Mor serinin ikinci videosu. 5 adımda yazım kuralları. Bir öncekinde ne yaptım? 5 adımda ses bilgisi. Her hafta video yüklüyorum. Sana kurban olurum. Hiç enerjini düşürme. Gel sana burada lan ses bilgisi 5 soru çözdüm. 5'ine bütün üniteyi tekrar ettim. Aynı şey burada da olacak. 5 tane soru üzerinden bütün üniteyi tekrar edeceğim. Bana güven. Hocam yoruldum. Yorulmak yok. Yorulmak yok, anladın mı? Kalk ayağa. Gerekiyorsa bana bağır. Bağırmak mı istiyorsun? Bağır. Bana vurmak mı istiyorsun? Vur. Bir şeyleri devirmek mi istiyorsun? Deviremem, ödünç aldım. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Soruları anlatayım, sonra ben kendim atarım, tamam mı bir tane? Allah'ın belası. Bak buraya şimdi. Anam. Anam. Anam kızım. Ama buraya bir şey kaçtı lan. Anam. Şimdi gel. Hangisinin yazımı yanlıştır? 100 yılda sana kurban olurum. Burada duşuna bakacaksın. Eğer kısaltma küçük harfle yapıldıysa kuruş, 100 yıl ve benzeri vesaire vesaire. Gelen ek noktayla ayrılır. Ve ek uzun okunuşuna göre gelir. Kuruş, un, 100 yıl da. Ay ne kadar tatlış. Lan burada bir tane dipnotum var. Onu unutmayacağım. Neydi o? Santimetre, kilogram. Ağırlık ve uzunluk birimlerine gelen eklerse kesmeyle ayrılırdı. Vay baban kemiğine tüküreyim hocam. <laughs> Ama ek yine uzun okunuşa göre. Santimetreye kilogram ah. Değişen tek şey aradaki işaret. Ağırlık ve uzunluk birimi ise kesme. Değilse nokta geliyor. O yüzden A şıkkı doğru oluyor, Allah cezanı vermesin. Hocam Bizans İmparatoru birinci tırtık. <laughs> Sana kurbanın olurum. Aa, burada ünvanlar ve lakaplar büyük yazılıyor. Wow! Hocam di, unvan di, ünvan olmuş di. Aynen öyle, Allah belanı vermesin. Küçükken bizim mahallede de var Deli Osman. Oğlum var ya, siz de var ya iki güne kalmaz edersiniz ha. Bir de şey, çikolata yiyor. Oğlum var ya çikolata yiyorsun ama boğazında kalacak. Bir gün kafasına vurdum, yardım kafasına. Pekmezi buradan akıttım vallahi. He, bir gün böyle mahallede leblebi tozu yedi. Ondan sonra <laughs> gitti. Devam ediyorum. Osmanlı dönemi. Ay seni küçük cahil. Kız kurban olurum. Osmanlı dönemi derken, Tanzimat dönemi derken dönem ve çağ adları büyük yazılır. Gelenek kesmeyle ayrılır. Kor olmuyorsa doğru. Çok doğru. Buraya derken zaten doğru. Aman.
Yılana bak bak yılana. Dere. Taşıyamadıklarım büyük yazılır. Dere, nehir, dağ, ova. Taşıyabiliyor mu? Hayır. Taşıyamadığım büyük yazılır. Mesela Muş Ovası, Bafra Deltası. İngiliz anahtarı küçük. Arizona kertenkelesi küçük. Taşıyabiliyorum çünkü. Anlıyor musun beni? Anladın mı beni? Allah'ın belası. <laughs> Aklımı delireceğim ya. Anladın değil mi? Bu minnak orantılı küçük kulaklarıma inanamıyorum. Anladığına inanamıyorum şu an. Bir bilgi daha vereceğim. Anladım madem bir bilgi daha vereceğim geçmeden. Mahalle, cadde, sokak büyük. Atatürk Mahallesi. Mahalle büyük. Meşrutiyet Caddesi. Cadde büyük. Ama il, ilçe, belde, köy, kasaba küçük. Nasıl yani hocam? Samsun ili küçük. Yeni Mahalle ilçesi iyi küçük. Uzungöl beldesi B küçük. Sana bir bilgi daha vereyim mi? <laughs> Bak buraya cahil insan. Sana bir bilgi daha vereceğim. Asya kıtası, Avrupa kıtası derken kıtanın K'si de küçük yazılıyor. Sor bana. Hocam bunlar niye böyle diye sorar mısın? Cevap veriyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmek istemiyorum. <laughs> Çok netim. Senin de bilmene gerek yok. Sınavda yap yeter. Ama merak et. <laughs> İnsanın başına hep meraktan gelir her şey. O yüzden fazla merak iyi değildir yavrum. İkinci soruya geçiyoruz. Allah'ın cezası. Hocam! Hangisinde diye yazım yanlışı vardır diye. Ali Rıza amca. Burada Kuzey Afrika derken kuzeyin K'si büyük. Neden? Çünkü ülke bölge adı yaptı. Ama Afrika'nın kuzeyi derken nasıl yazacaktı? Küçük. Geldim. Amerikalılar, Avrupalılar. Go! Aa, burada şuna bakacağım. Avrupa'nın koku ne? Osman abi, Avrupa'nın koku Avrupa'dan geliyor. Peki Avrupa'dan ne oldu? Avrupalı. Anam burada yapım eki var mı? Var. Eğer yapım eki varsa kesme işareti olmaz. Anladın mı dediğimi? Ya Türkçenin, İngilizce ye, Arapçanın, Ankaralılar ayırmayacaksın. Hayırdır kardeşler? Ayırmayacağım. Yaz. Yapım eki varsa kesme işareti olmaz. Peki. Cevabı bulduk diye soruyor mu geçecek aslanım? Diğer seçeneklere de bakacağız. Koçum. Gel. Göç yolları. Az da ağzımdan başka bir şey çıkıyordu. <laughs> Yollular ayrı. Göç yolu, hava yolu, demir yolu, deniz yolu, yaz notunu. Yollular ayrı. Derken karides üretimi Tayland'da.
Dayı diyor, benim diye bir tane diye tencere imalatçısı arkadaşım var diye. Buradan diye Tayland'a gidiyor diye. Üzerinde eşeti yıkanmadan geri geliyor. Acayip bir tarikat emmi diye. Peki diyor bu kızlar güzel mi diye. Dayı diye. Bu kızlar var ya acayip güzel. Akşam diye eve gideyim diye. Benim karıyı kapıda görünce diye iki tane damarım birden tıkanıyor diye. Bunlar diyor çatalla mı yersin kaşıkla mı diye. Eliminen dayı eliminen. Ya lan belası. <coughs> Sesi çıkaracağım diye ses tellerim yoruldu. Gel. Ne savaş, ne yağmacılık, ne de doğal afetler. Yok edilir. Ana! Hocam yok etmek ayrı. Doğru. Çok doğru. Niye? Çünkü sebebi şu. Sabretti. I düştü. Kahretti. I düştü. Başka? Başka? Kahır oldu. I düştü. He. Düşme varsa eylem birleşik yazılıyor. Mesela seyretti. Başka? Hissetti. S'ler türeme. Zannetti. N'ler türeme. Halletti. L'ler türeme. He. Düşme ya da türeme varsa birleşik. Ya yoksa? Terk etti. Düşme türeme yok. Park etti. Düşme türeme yok. Fark etti. Düşme türeme yok. O zaman ayrı. Terk etmek 2024 MS'de soruldu. Ayrı. Çok güzel bilgiler veriyorum sana. Hocam yazamıyorum ki. Lan dur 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 yaz işte, ne yapacaksın? Dur dur. Sonra tıkla bana oynat. Tıkla tıklat oynat. Dın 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 dın. Tıkla tıklat oynat derken çok da hoş olmadı ama videoya tıklayın yani. Bana tıklayın oynatın anlamında değil. Gebertirim. Yazım yanlışı vardır diyor. Hocam soruyorum. Bir, yol ayrımında mısınız? Lan niye evet diyorsun? Sana onu mu soruyorum? Soru soruyorum. Gel buraya. Allah'ım ya. Ayrımında değil. Ayrımında. Ayrımında. Bak ayrımında. Bana para ver. Bana para. Oğlum var ya. Ağzını burnunu kırarım he. Dolayısıyla burada bu olmayacak. Hocam nasıl yani? Sağ kurban olurum. Bak cevap Adana. Bebeğim olay şu. Şehrinde. Şehrinde demeyeceksin. Şehrinde demeyeceksin. Şehrinde. Ayrımında. Ömrümde görme bak. Ömür. Nasıl ama? Yeni dolgu yaptırdım. Yatay basur gibi geziyorum hocam. Ama ben onu seviyorum. Berkecan beni sevmiyor. Om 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 om. Fok balığı gibi konuşmayın. Doğrusu şu. Ömründe ünlü düşecek. Ama şunlara dikkat. İçeride değil, içeride. Dışarıda değil, dışarıda. Umrunda değil, umurunda. Ya da Yukarıda değil, yukarıda ya da ayıbı değil, ayıbı ya da avucu değil, avucu. He, işte 2014'te de ösym şunu sordu. Nerede? Ama ne olacaktı? Nerede? Anam kurban olurum. Şurada 3-4 tane soru çözeyim dedim. Bütün konuyu anlattım neredeyse la. Aman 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 bir şey değil. Kuru kuru teşekkür ediyorum. Hocam sen istedin diye hocan YouTube kanalı açmadı mı? He? 150 bin takipçi. Videonun izlenmesi 1 milyon. Niye takip etmiyorsun? Niye takip ettirmiyor millete? Niye aşağı güzel yorum yazmıyor? Sütüm haram olsun. Haram olsun. Ağzını zumzuklayacağım. Aşağı in, beğen, yorum yap, takip et oradan. Lan belası. Cinnet geçireceğim gı. Beyefendi çizgimden çıkmak istemiyorum. Büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır. Ana bak. Orta Doğu. Burada ülke bölge adı olduğu için büyük yazılır bebişkosu. He tamam hocam o zaman. Geldim. Türkiye'nin yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Au! Büyük yazacağım. Avrupa Birliği. Bak. Kurum ve kuruluş adına gelenekler kesmeyle ayrılmazdı. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'ne ayrılmaz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ayrılmaz. Tek istisna Avrupa Birliği. Sor bana. Sor bana sor hocam niye de? Bilmiyorum ki. Sence umurumda mı? Merak ediyor muyum? Hayır. Avrupa Birliği'ne gelenek ayrılır deyip geçiyorum. Sen de öyle yap bir zahmet. 10 Ekim. Abo. 10 Ekim derken kesin bir tarih var mı? Var. O yüzden büyük yazıyor. 10 Ekim Cuma deseydi Cuma da büyük yazacaktı. Ama 10 Ekim Cuma günü dersem günün G'si küçük. Gün ne zaman büyük yazıyor biliyor musun? Özel gün olduğunda. Öğretmenler günü, anneler günü, babalar günü, sevgiler günü ki yokluktan kutlamıyoruz, hiçbirimiz bilmiyoruz. Yokluk günü. Bunlar büyük yazılıyor ama bayram kelimesine dikkat et. Kurban bayramı büyük. Ramazan bayramı büyük. Bugün bayram birinci gün dersem küçük. Peki şurada nasıl yazılıyor? Bayramın üçüncü gündeyiz. Küçük dedin değil mi? Cahilsin çünkü. Büyük büyük. Satır başı. Kötü bir espriydi ama bence oldu. Devam ediyorum. Tanzimat fermanı dersen sana kurban olurum. Ferman adları büyük yazılıyor. Atatürk dönemi derken onun ben çıpır çıpır bakan boncuk gözlerine kurban olurum. Doğru yazılıyor. Ve Türk derken zaten büyük yazılıyor. Lay la lay, lay la lay, la lay lay la lay. Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından. Parçaladık surları, Çin Seddi'ni açtık biz. De. Cevap niye de? İşte cevabı burada. Kardeşler, Batı kelimesi var gördünüz mü? Aa ne kadar tatlış. Batı ve Doğu sözcüğü ülke, medeniyet kastettiği zaman büyük yazılır. Biz Batı'ya sessiz kalıyoruz. O kadar zulme karşı onlara bir şey diyemiyoruz. İşte bu cümlede Batı büyük yazılır. Biz Doğu'ya da sessiz kaldık. Dolayısıyla buradaki Batı ve Doğu ülke medeniyet kastettiği için büyük yazılıyor. Batı ve Doğu kelimesi 2021 yılında C seçeneğinde sorulmuştu. Geldik şuradayız. Orta Çağ. Sana kurban olurum. Fikret, dinle burayı. Orta Çağ derken dönem ve çağ adları büyük yazılacak ve gelenek kesme ile ayrılacak. Bunu unutma. Batı Roma derken Batı zaten büyük yazılacak. Peki Aker Hocam, Avrupalılar derken yapım eki varsa zaten kesme olmaz. Hocam, Protestanlık kelimesinde arada ı yok. Ne olacak? Arada ı olanları zaten biliyorsun küçük cahil. Tıraşta arada ı var. Kulüp sözcüğünde arada ı var. Kılavuz sözcüğünde arada ı var. Ya da t, rab, zan kelimesinde arada ı var. Grup sözcüğünde ise biliyorsunuz ki coğrafi terim olduğu zaman arada u var. Coğrafi terim değilse arada u yok. Bunu biliyorsunuz. Peki Aker Hocam, burada deniz aşırı nasıl birleşik oldu? Bakın birleşik isimlerde ikinci kelime anlamını kaybediyor mu diye bakacaksınız. Nasıl yani? Aşırmak normal şartlardan nedir? Çarmak. Ama burada deniz aşırı derken mesafe anlamında, o yüzden birleşik. He, ya aynen öyle. 2022 yılında ösym KPSS lisansla şunu sordu. Cam göbeği. Göbek anlamını kaybettiği için birleşik yazılacaktı. 2023 yılındaysa deniz atını sordu. At anlamını kaybettiği için birleşik yazılacaktı. Cam göbeğindeki göbeğin anlamını kaybetmesi gibi. 2024 KPSS'de ise güler yüzle karşıladı derken güler yüz niye ayrı? Çünkü yüz anlamını kaybetmedi. Aynı zamanda güler yüzle karşılamak deyimdir ve deyimler ayrı yazılır. İşte 22, 23, 24 KPSS'de bu kuralı sordu. 2022 TYT'de ise uyur gezer biriydi. Uyur gezer biri derken gezmek anlamını kaybetti. Artık uyur gezer hastalık adı oldu ve birleşti. 2000 ne oldu lan, kelime gitti bir anda. Uyur gezer biri. Peki Aker Hocam 2024 TYT'de ne oldu? 2000 Anam bir anda kramp girdi ha. Anam. Az daha videoda <laughs> gebereceğim. Yemin ediyorum acayip bir kramp girdi bir anda. Ay çok tatlış. Bak kan döküyorum burada senin için. <laughs> Geldik 2010'a mı ha. 2024 KPSS'de aman TYT'de bakalım ne sordum. 2024 TYT'de ise Cırcır böceğini sordu. Kurban olduğum şuna iyi bakacağım. Şimdi 2024 TYT'de cırcır böceğini birleşik verdi. Oysa bu yanlıştı. Bunu nasıl yazması gerekiyordu? Ayrı. Cırcır böceği. Sana kurban olurum. Dur şuradan geri alacağız. Heh. Cırcır böceği ayrı yazılır. Şimdi 2021 Milli Savunma Üniversitesi 14 numaralı sorunun cevabı Denizli İpek böceği. 2024 tyt cevap Denizli cırcır böceği. 2021 İpek böceği cevap Denizli. 2024 cırcır böceği cevap Denizli. Yani ösym hep havuzdan soruyor. Aynı gördüğünüz gibi. Ve ösym sürekli burayı sormuş. Ben daha ne yapayım anam? ösym bilgilerini ver. 5 tane soru üzerinden bütün konuyu anlat. Vallahi daha yapacağım bir şey yok. Senin de tek istediğim şey aşağı yorum yaz. Bana enerji ver. Ben zaten sana veriyorum enerjimi kız. Kurban olurum. Beğen, yorum yap, abone ol, millete söyle azıcık be. Senin için kanalı, ne yapayım, kanalı mı kapatayım? Video yayınlamayayım, onu mu istiyorsun? Gidiyorum ben. Şuram çok ağrıyor. <laughs> Yemin ederim bir anda öyle bir kramp girdi ki. <laughs> Seviyorum sizi. Allah'a emanet. Ne haliniz varsa görün, gülün. Gidiyorum ben. Öpaş, öpaş. Okey, bye.